Herkese merhaba arkadaşlar.
Esaret hafta içi her gün on dokuz otuz sekizde Kanal yedide.
Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım.
Ben de varım.
Karamel yapımı olan Kanal yedi ekranlarında hafta içi her gün yayınlanan Esaret dizisinin beşinci bölüm setinden kamera arkası yepyeni muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar.
Bu akşam bizi izlemeyi unutmayın.
Setten gelen rengarenk güzel görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Artık son üç saat kaldı Esaret dizisinin beşinci bölümü için. Yayınlandığı ilk günden izleyici tarafından çok sevilen bu dizinin bakalım bu akşamki bölümünde neler olacak. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.